Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve çok lezzetli yumuşacık bir kaşık dökmesi yapacağız. Kaşık dökmesi börek lezzetinde bir tarif. Yumuşacık puf puf olmasını da biraz pişiye benzetiyorum. Mayalı hamur gibi. Gerçekten 10 numara 5 yıldız bir tarif. Özellikle darda kaldığınızda pratik bir tarif arıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Gerekli malzemeler: 2 tane yumurta, 1 tutam ince doğranmış maydanoz, 1,5 su bardağı un, 1 su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı pul biber. Arzu ederseniz peynir de kullanabilirsiniz. Karıştırma kaseme 2 tane yumurta aldım. Önce karıştırıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıyorum. Evet, karışım çok önemli. Üzerine yoğurdumu alıyorum. Ev yapımı yoğurt kullandım. Siz normal yoğurt da kullanabilirsiniz tabii ki. 1 çay kaşığı tuz ekleyelim. Siz daha az da kullanabilirsiniz veya peynir kullanacaksanız da çok az kullanın. 1 paket kabartma tozunu aldım ve karıştırıyorum. Kabartma tozunu döktükten sonra zaten kıvamı biraz farklılaşıyor. Renkli olması için 1 çay kaşığı pul biber kullandım. Siz kullanmaya da bilirsiniz. Bir tutam maydanoz ve 1,5 su bardağı unu azar azar döküyorum. Bir taraftan da karıştırıyorum. Kaşık dökmesini 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Yapımı oldukça pratik ve lezzeti gerçekten harika. Bakın, çok koyu bir kıvam olmadı, aşırı koyu olmadı. Akışkan da değil. Tavamı iyice ısıtıp 2 yemek kaşığı sıvı yağ döküyorum. Çok fazla yağlı olmayacak. Şimdi hazırlamış olduğum karışımdan birer yemek kaşığı tavama döküyorum. Dökerken kaşığın yan tarafıyla dökmeye çalışalım. Zaten kaşık dökmesi adını da bundan almış. Kaşık dökmesini yüksek ateşte pişirmeyelim. Yüksek ateşte pişirirsek içi çiğ kalabilir. Bir spatula yardımıyla birbirine yapışan kaşık dökmelerimizi ayırıyoruz ve yağımızı diğer tarafa da gezdiriyoruz. Kaşık dökmelerim pişti. Şimdi ters çeviriyorum. İlk döktüğümüzü ve ilk çeviriyoruz. Buna çok dikkat edelim bu sıralamaya. Kaşık dökmemizi kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyelim. Dikkatli olalım. Biraz sabırlı olalım. Zaten çok çabuk pişiyor. Bir spatula yardımıyla tekrar ters çevirelim. Ters çevirirken zorlandığımızda ikinci spatuladan yardım alabiliriz. Oldukça basit, çevirmesi de gayet rahat oldu.
Birinci tavamı pişirdim. Bakın altı da gayet güzel oldu. Biraz dinlenince harika pişmiş yumuşacık kaşık dökmem olacak. İkinci tavam için de tekrar tavama, iyice ısınmış tavama 2 yemek kaşığı sıvı yağ döküp bir spatula ile gezdiriyorum ve geriye kalan harcımı kaşık kaşık döküyorum. Dökerken tekrar kaşığın yan tarafıyla dökelim. Oval bir şekil olacak kaşık dökmesi, yuvarlak olmuyor. Genelde bu şekilde yapılır. Tabi yuvarlak olsa da bir sakıncası yok. Yağı diğer tarafa da gezdirelim. Kaşık dökmemi bugün ikindi çayına hazırladım. Biz çok beğendik. Gerçekten çok lezzetli olmuştu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kaşık dökmemi daha önce peynirli yaptım. Arzu ederseniz peynirli de hazırlayabilirsiniz. Ama ben peyniri içine alıp arasına alıp yemeği daha çok sevdim. Yine de nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Peynir kullanacaksanızsa yarım çay bardağı, bir çay bardağı kadar peynirinizi ezip kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oldukça basit ve gerçekten harika bir tarif. Börek lezzetinde dedik ve pişi gibi puf puf kabardı. Muhteşem oldu. Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Yarın pazar kahvaltısına yapabilirsiniz veya pikniklerde arzu ettiğiniz zamanlarda yapabilirsiniz. Kaşık dökmelerim hazır. Bakın yumuşacık, puf puf kabardı. Gerçekten muhteşem oldu. Kaşık dökmesiyle birlikte peynir, zeytin, salatalık, domates yemeyi çok seviyorum. Tabii ki çaysız da olmaz. Vermiş olduğum bu ölçülerle toplam 14 tane kaşık dökmesi çıktı. Siz daha fazla çıkmasını isterseniz malzemesini iki katına çıkarabilirsiniz. Kaşık dökmemi beğendiyseniz beğenip kıymetli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.